Arkadaşlar fasulyemi topladım, getirdim. Salatalık. <laughs> Biraz yemek yapayım. Bugün yemeğim yok. İkide dışarıda olmam gerekiyor çünkü. Bugün dışarı çıkacağım. Biraz fasulye pişireyim. Yemeğim hazır olsun. Ben yemek olmayınca içim rahat etmiyor evde. Çünkü çat kapı gelen olur. Bir misafirim gelir. Hemen yanına bir pilav yaparım. Ya bir makarna yaparım. Ana yemeğim her zaman dolapta bulunur arkadaşlar. Bahçemin fasulyesi. Allah'ım bin bereket versin. Duman ne yapıyorsun Duman? Duman'ın keyfi yerinde arkadaşlar. Duman öyle güzel oynuyor, öyle güzel oynuyor ki. <laughs> Tepinip duruyor buralarda. Keyfi çok yerinde. Duman. Gel. Duman düşecek gibi oldu, ona baktım arkadaşlar. <laughs> Geldi, ayağımın dibine geldi. Dur ayaklarımı kaldırayım şimdi, ayaklarımı kemirirsin. Hep parmak uçlarımı kemirdi arkadaşlar. <laughs> Kemiriyor beni. Ay Allah'ım, oynayana bak, oynayana bak. Ee, arkadaşlar e, sizlerle ben biraz dertleşmek istiyorum. Ya ben sürekli konuyu kapatayım diyorum. Kendime, işime, gücüme veriyorum. Hala başka başka kanallarda beni konuşuyorlar. Biliyorsunuz bana bir takipçi gelmişti buraya. Ee, bazı arkadaşlarım kabul etme dediği halde ben gene hani dedim gelsin, buyursun gelsin. Misafir dedim, hani Tanrı misafiridir dedim. Benim inanın içime art niyet, kötü niyet asla olmadı. Bana buraya geldi. Benden gittikten sonra bazı dedikodular yapmış başka kanallarda. Gerçekten çok üzüldüm. Yani hiç gerek yok böyle şeylere. Ya ben hep diyorum ya, bana gelen gerçekten beni sevdiği için gelsin ya. Ben deneme tahtası değilim. İşte e, onun bunun ağzına sakız olacak biri değilim. Geldin, iki sefer geldin. Yedik, içtik, sohbet, muhabbet. Bazıları da sertleşmiş. Yedik, içtik, sohbet, muhabbet.
Gittin. Ve düğün arası beni sık sık aradın, mesaj attın, sesli mesajlar attın. Ya arkadaşlar, benim o yoğunluğumun arasında benim zamanım yok ki ben çocuklarımı arayamadım ya o telaşla, koşuşturmayla. Zaten çalışıyordum ben, hem çalıştım hem alışverişti, şuydu buydu, ben koşuşturmayla benim zamanım geçti. Ben e, bırak bir takipçimi aramayı, inanın ailemi bile arayamadım. Yani çünkü o kadar yoğundum ki bizim gelinler, işte ablamın gelinleri, e, yeğenlerim falan hep beni arıyorlar. Ben inanın onlara bile kısa kısa cevaplar verdim. Çünkü ben tek başıma bir düğün yaptım. E, tek başıma mücadele verdim. Alışverişimde, işte temizliğimde, o dönem bir de badana falan yaptım ben evde gelinim gidenim olacak diye. Zaten yapacaktım. İşte e, bazı şartlardan dolayı sobayı kaldırdıktan sonra hemen yapamadım açıkçası. E, ne zaman kendimi müsait hissettim. Çünkü ben o zamanlar yapsaydım çalışıyordum. Temizliğimi yapamayacaktım. Badanamı yapamayacaktım. E ben biliyorsunuz hep diyordum ben banyomda fayansım yok, mutfağımda fayansım yok. Ben düğüne yakın hem onları yaptırdım, hem dışarı işlerime baktım. Ben e, zaman ayıramadım arkadaşlar yani. Beni aramasına, e, bana aile sorunlarına sesli mesaj atmış. Ben yani dönemedim, dönmek de zorunda değilim. Kusura bakma. Çünkü o kadar yoğunluğum varken ben sana dönemem. Ben kendi işlerimi yapamadım. Kendi işlerim kaldı ya ben size zaman ayırmaktan. Ben telefon trafiğinden günde elli sefer bana sesli mesaj atıyordun. Cevap veriyordum. Vermiyorsun de. İnkar et. Ben sana hep cevap verdim. Hiç şimdiye kadar hiç kimseyi kırmadım ya. Gerçekten benden ne istiyorsunuz ben anlamıyorum. Ben e, kim ararsa arasın bak benim çoluğum çocuğum ailem benim biliyor ya. Bana hep diyorlar ki anne sen işte bizleri ihmal ediyorsun. Yemek yerken bile telefon trafiğindesin. Ya ben senin her mesajına cevap verdim. Her sesli mesajına cevap attım. Yalan söylüyor de bak hepsi bende kayıtlı. Düğün arasında bir tanesine cevap verememişim arkadaşlar. Verememişim. Vermek zorunda değilim. Ben e, o kadar işin arasında sana dönmek, seni memnun etmek zorunda değilim. Kusura bakma yani. Ben şimdiye kadar zaten seni e, cevapsız bırakmamışım. Cevabını vermişim, aramışım, sormuşum. Ya sen ne istiyorsun benden? Başka kanallarda beni rezil ediyorsun. Yok buraya gelmişsin. E, işte biz ailemle birlikte bazılarını kötülemişiz.
İstememişiz. Evet. Kötüledim. Neyini kötüledim? Söyleyeyim ben buradan açık açık. Sen o insanı kötüledin. Eşim dedin. E, bana monitörlük vermişti. Eşim onun e, takipçilerini silmiş dedin. Beni engelledi dedin. Ben de sizi barıştırmadım mı? Engeli ben kaldırttırmadım o kişiyle. Yalan de, inkar et. İnkar et. Yalan de yani. Zaten o kişi seni engellemişti. Ben ya barıştırdığım için mi ben bu kadar kötü oluyorum? Ben sizi anlamıyorum ya. Gerçekten çözemiyorum ben sizi ya. Bak kaç oldu beni kanallarda, her gezdiğin kanalda beni kötülüyorsun. Ya sen kimsin beni kötülüyorsun ya? Anam değilsin, babam değilsin, soyum değilsin, sopum değilsin. Alt tarafı benim bir takipçimsin yani. Arkadaşlar bu yanlış anlaşılmasın. Ben takipçilerimi asla küçümsemiyorum. Ama ben sana gerçekten bir bacı gibi değer vermişim. Beni uyardılar. Ben dedim e, bana gelecek deyince sakın kabul etme falan dediler. O kadın dediler dengesiz dediler. Ya ben gene sustum. Seni ağırladım. Ağırlamadın de. Yalan söyle hadi, ağırlamadın de. Ben ya işimi... Ne oldu oğlum? Kediyle kavga ediyorlar. İşimi gücümü bıraktım. O gün sen geleceksin diye ben işten izin aldım. Bak işten ben izin aldım o günü sen geleceksin diye. Ben madem yani böyle kötü biriydim. Senin için ben izin almışım. Evde zaman ayırmışım. İki gün boyunca, yani iki hafta boyunca, yani iki hafta derken bir hafta bir geldin. Ondan sonra bir hafta daha geldin. Ee, ilk gelişinde ben izin aldım. Sabah erkenden geldin. Kocan işe gitti, bize bıraktı seni. Ben o günü izinli değildim. Ama senin için ben sen kırılma diye izin almışım. Seninle birlikte zaman geçireyim diye izin almışım. Allah razı olsun geldin, oturduk, yedik, içtik. Kedilerimi, köpeklerimi sevdin. Onlarla zaman geçirdin. Ama ne gerek var şimdi sen gidip de beni başka başka yerlerde karalıyorsun? Ben sana ne yapmışım? Bir söyle yani, ters bir hareket mi yaptım? Arkandan senin konuştum mu? Senin arkandan ben dedikodu mu yaptım? Ispat et. Ne yapmışım ben sana? Ne yapmışım ya? Sadece ben senin bir telefonuna, sesli mesajına cevap verememişim. Arkadaşlar ben kendimi itiraf e, e, anlatamıyorum diyemedim de dilim de dönmedi. Ben kendimi gerçekten kanıtlayamıyorum ya insanlara karşı. Kendimi açıklayamıyorum ben yani. Ben senin mesajına cevap vermedim diye gidip gidip beni orada burada karalıyorsun. Ben sana da izah etmişim, bak mesajlarda duruyor. Canım kusura bakma ben sana dönüş yapamadım. Çok yoğunum. İşim var, gücüm var dedim. Bak dedim ben düğün arefesi, düğün telaşı, her şey üst üste dedim. Benim zamanım yok. Yanlış anlama dedim. Ben sana bunu da gönlünü almak için baştan söyledim.
Ya bana diyorsun ki işte e, gezmeye yer buluyorsun. Ya ben bir hafta bir tatil yapmışım. Birkaç gün gitmişim, tatil yapmışım. Bu mu size battı ya? Arkadaşlar ben kimsenin parasıyla tatil yapmadım. Kimsenin parasıyla gezmedim. Ben aslanlar gibi ailemle birlikte ailemin kazandığı parayla gezdim. Kendi kazandığım parayla gezdim. Ben gidip de onun bunun parasını yemedim. Beni sürekli sürekli böyle başka yerlerde bana hortumcu diyorlar, şöyle diyorlar, böyle diyorlar. Ya kusura bakmayın. O hortumcu ismini hortumcuya ben koymadım arkadaşlar. Ben koymadım. Benden bir ay öncesi herkes, ben kanal açmadan bir ay öncesi herkes hortumcu hortumcu diyorlar. Ama var ya ben size bir şey söyleyeyim mi? Gerçekten o kadar rezilsiniz ki, gerçekten o kadar rezilsiniz ki, yani beni maşa olarak kullanacaktınız ama çoğu şeyde ben maşa olmadım çok şükür. Kullandırmadım kendime çoğu şeyde. Bana e, bu yaptığınız haksızlığı gerçekten hiç hak etmedim. Bana yaptığınız haksızlığın da bin beterini Mevlam sizlere yaşatsın. Bana haksızlık yapanlara. Ve benim parayla pulla bir işim yok. Bana diyorlar para için Kütahya'ya gitti, para için şunu yaptı, bunu yaptı. Ya arkadaşlar ben kimsenin parasında pulunda değilim. Ben çalışıyorum çok şükür. Evde oturup da ondan bundan işte bakkala borcum var, çakkala borcum var, bana para verin demedim. Başkaları gibi. Tamam mı? Ben evimde çok şükür kendime yetiyorum. Benim bağımda, bahçem, benim evimde hiçbir şey olmaz. Çalışmasam bile benim şu bahçem bana yeter ya arkadaşlar. Yemin ederim ki şu bahçem bana yeter ya. Mevlam bana bereketini veriyor. Bu kadar yani fesat olmayın ya. Sizin hiç mi evinize bir misafir gelmiyor? Hiç mi bir misafir ağırlamıyorsunuz? Ya da siz hiç mi bir yere misafirliğe gitmiyorsunuz? Siz kendi içinizde mi, tek başınıza mı yaşıyorsunuz ya? Hiç mi selam verdiğiniz insanlar yok sizlerin? Bu ne biçim bir zihniyet ya? Gerçekten beni karala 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 nereye kadar ya? Benim üzerimden bir başkaları prim yapmasın artık ya. Yapmasınlar. Benim üzerimden prim yapmasınlar. Yeter artık yani. Kanallarına e, bir içerik bulamıyorlar. Paylaşım bulamıyorlar. Konuşacak bir şey bulamıyorlar. Ancak beni konuşuyorlar. Konuşmayın arkadaşım benim. Ben sizi baştan da uyarmışım. Beni konuşmayın diye ben sizi uyarmışım. Yeter ya, yeter. Gerçekten ben buraya kadar geldi artık ya. Ben bak kaç gündür hamur işlerimle şundan bundan uğraşıyorum. Ben kafamı dağıtıyorum. Ben sizlerle uğraşmıyorum. Önüme düşüyor ya da bir arkadaşım atıyor bana işte şu şöyle demiş, bu böyle demiş. Gerçekten üzülüyorum artık ya. Yeter. Yeter yani, benimle uğraşmayın. Kesin işinize gücünüze bakın ya. Beni farklı kanallarda kullanmayın ya.
Gerçekten arkadaşlar bunaldım artık. Bak her seferinde diyorum ki ben daha konuşmayacağım bu konu üzerine. İşime gücüme bakacağım, çekimlerime bakacağım diyorum. Ama bana gerçekten söz hakkı doğuyor. Bana söz hakkı doğduğu için de ben cevap verme gereğinde bulunuyorum yani. Kimse kusura bakmasın. Ya Hülya Çeliker, gerçekten sen benden ne istiyorsun ya? Be- benim ne kötülüğümü gördün? Bak senin ismini de vermek istemiyordum ama gene verdim ben senin ismini. Çünkü ben üstü kapalı konuşup da başkalarına zan altında bırakmak istemiyorum. Bana geldin, oturduk, yedik, içtik, helali hoş olsun. Ama gidip de başka kanallarda beni konuşmanın hiçbir şeyi yok. Bir önce sen kendine bak, çoluğuna çocuğuna bak, beni öyle eleştir, tamam mı? Beni öyle eleştir. Ben işimdeyim, gücümdeyim. Benimle uğraşmayın ya. Ben senin gibi evde boş boş oturmuyorum. Boş boş zaman geçirmiyorum. O kanaldan o kanala, o kanaldan o kanala zıplamıyorum ben. Yeter, benimle uğraşma ya. Git. Ne yapıyorsan yap ya. Beni arama, aramışın da ben senin sesli mesajına cevap vermemişim. Ya işimin gücümün arasında ben aileme cevap vermedim. Sana mı cevap vereceğim ya? Ben Eminönü'ndeyim arkadaşlar. Alışveriş yapıyorum. Zırt zırt telefona mesajlar geliyor. Birini dinlediysem birini dinleyemedim. Birine cevap verdiysem birine cevap veremedim. Ya ben yoğunum ya. Ben, ben sizin gibi boş değilim. Ben evde boş boş oturmuyorum ya. Ben köpek gibi çalışıyorum. Paşalar gibi de yiyorum, içiyorum, geziyorum, tatilimi yapıyorum. Kimsenin parasında pulunda da gözüm yok. Herkes kendi kazancını yer arkadaşlar. Ben kazanmasam ben yemem, içmem, gezmem. Benim cebimde de para yoksa ben dışarı çıkmam. Hele de şehir dışına hayatta çıkmam ya. Bir başkasına güvenip de ben çıkmam bir yol arkadaşlar. Ben parasız mı kaldım da ona buna dilendim mi ben ya? Dilendim mi ya? Ben ona buna mı dileniyorum ya sizler gibi? Herkes kendi gibi bilirmiş karşısındakini. Gerçekten herkes kendi gibi bilirmiş ya. Benim ailemi de beni de lütfen bir daha konuşmayın abuk subuk kanallarda. Yeter ya. Beni de maşa olarak kimse kullanmaya çalışmasın. Herkes dönsün kendine bir baksın. Çuvaldızı önce kendinize batırın, başkasına sonradan batırın. Bir empati yapmayı bilin yani. Ben oturdum bak kaç gündür ben empati yapıyorum ya. Kaç gündür ben oturuyorum ya, ben bir yerde hata mı yaptım, bir şey mi yaptım diyorum. Oturuyorum günlerdir ben kendimle böyle savaşıyorum ya. Benim bu kadar içimin temizliği, bu kadar iyi niyetim size mi batıyor? Yeter ya, bırakın benim çoluğumla çocuğumla benim ailemle uğraşmayın ya. Bakın benim sorumluluklarım var. Çalışmam gerekiyor. Köpeklerim, hayvanlarım, kedilerim. Ben onları beslemem gerekiyor. Bana engel olmayın ya. Yeter, dedikodularınızdan bıktım ben. Gerçekten bıktım ya. Hangi kanala baksam benim dedikodum yapılıyor ya. Hangi kanala baksam benim dedikodum yapılıyor ya.
Yeter artık ya. Bazıları çıkıyor da yok şundan konuşursan, şu kanalı izlersen beni izleme. Ya bana ne kardeşim, siz neyi kavgasındasınız ya? Kim kimle küsmüş, kim kimle barışmış, beni kimse ilgilendirmez ya. Beni sevenin başımın üstünde yerim var, yeri var ya. Benim kapıma geleni ben dört dörtlük ağırlarım, gönderirim. Bana gelenler desin ki Rabia'ya gittik de desin, bir bardak su vermeden bizi gönder desin, bir güler yüzlülüğünü görmeden gönderdik desin. Ben elimden geldiğince bana geleni ben mutlu etmeye çalışıyorum ya. Bu mu bize bir mükafatı? Ne yapmışım ben arkadaşlar ya? Ne yapmışım ya? Ben bu kadar kötü biri miyim ya? Gerçekten yeter. Bunalttınız beni. Bırakın beni ya. Bırakın ben işimden gücümden meşgul olayım ya. Ailemle meşgul olayım. Çoluğumdan çocuğumdan meşgul olayım ben. Bırakın beni ya. Yeter, bu ne? Hangi kanal açıyorsam ormancı orman. Ormancı ağzınıza bilmem ne yapsın ya. Yeter. Bunu da bana ettirdiniz ya. Helal olsun size. Ormancı orman. Ulan bakın şu ormana ya. Şurada kuş sesleriyle oturmak. Şu doğada şunları güzelce toplayıp yemek, yetiştirmek. Bu kadar kötü mü ya? Bakın ben ne kadar güzel bahçe yetiştirmişim ya. Hanginizin kapısına geldim ben ekmek parası için ya? Hanginize dedim ki bana beş kuruş para verin diye ya? Ormancı ormancı. Ben ormanda yaşamaktan gurur duyuyorum. Tamam mı? Gurur duyuyorum. Ormanda papazlar şunlar bunlar. Ha şuna da geleceğim. Bir daha Melek annem hakkında kesinlikle kimse laf etmesin. Tamam mı? Melek anne hakkında kimse laf etmesin artık. O kadına da kimse papaz diyemez. Diyemez. Herkes kendi papazlığına baksın. Kadın ne yapmış ya? Kadın sizlere ne yaptı arkadaşlar? Kadın beni kızı gibi bağrına basmış. Bu mu size battı ya? Bu mu battı size? Ben anne sevgisinden mahrumum. Bana anne sevgisi vermiş. Abla sevgisi vermiş. Arkadaş sevgisi vermiş. Yeter ya, bana gelene bir kulp takıyorsunuz sizler ya. Bir kulp takıyorsunuz ya. Bana herkes gelebilir arkadaşlar. Ama lütfen rica ediyorum, bana gelecek olan arkadaşlarımdan ne olur bak benim yemeğimi yiyip de arkasından kaba etmesin kimse ya. <coughs> Helal hoş olsun, ben yediririm, içiririm. Benim elimde var ya bir tane ekmek olsun, ben bu ekmeği on kişiyle paylaşırım. Elim açıktır, cimri değilimdir. Benden bir iste, ben sana beş veririm. Ben yere geldim, ben paramı bile paylaşırım. Paylaşmadım mı? Bak paylaştığım insanlar biliyor ya, benim cebimde iki yüz T L, üç yüz T L olsa, bin T L olsa ben paylaştığım günleri biliyorum, paylaştığım kişileri de biliyorum. İnkar etmeyin ya. Abuk subuk dedikodular yüzünden ben o kadar arkadaşlarıma kırıldım ki, o kadar arkadaşları silmişim ki sizin yüzünüzden.
Yeter ya artık benimle uğraşmayın ya. Ormancı kadar başınıza taş düşsün. Ormanda yaşayamıyorsunuz. Bakın arkadaşlar ben size göstereyim ormanı ya. Bakın görün bu mutluluğu kim yaşamaz ya bakın. Bakın bu mutluluğu kim yaşamak istemez. Bakın. Bakın şu güzelliği kim yaşamak istemez ya. Böyle daldan koparıp yemeği kim istemez. Bakın görüyor musunuz arkadaşlar? Kuş sesleriyle böyle cıvıl cıvıl bir ortamda o kadar güzel bir uykusu var ki bu uykuyu kim istemez arkadaşlar? Benimle uğraşanlara gerçekten Allah'ından bulsun istiyorum ya. Yeter beni bu kadar zıvanadan çıkardınız. Bakın evet ormanda yaşıyorum. Muhteşem bir yer. Niye gelip gelip çekimler yapıyordunuz ya, orman çok güzel işte Rabiş'in orası çok güzel yaşanacak yer diyordunuz ya. Bakın evet çok güzel, doğrusunuz, orada haklısınız. Yaşanacak yer ve ben burada yaşıyorum. Yeter ya. Arkadaşlar bu güzelliğin içinde kim yaşamaz ya? Gerçekten bu güzelliğin içinde kim yaşamaz? Ben yıllarca ben buranın hasretini çektim. Ben buraları bulabilmek için ben yıllarca hasretlik çektim. Gidip de ben böyle bir yer e, bulabilmek için neler çektim ya. Ben evimi, ocağımı, her şeyimi sattım. Buraya yatırım yaptım. Bak ben burada yaşamak için, temiz havası için. Bakın şu güzelliği arkadaşlar ya. Bahçemden doğal doğal yemek varken bunlar benimle niye uğraşıyorlar? Ben gerçekten bunu aldım ya. Bakın şu domateslerime falan. Görüyor musunuz şu güzelliği ya? Burada kim yaşamak istemez arkadaşlar? Buraya laf edenin Allah bin türlü belasını versin. Ormana laf edenin Allah belasını versin. Bu kadar diyorum. Ayrıca ben de gurur duyuyorum ki bu, böyle bir yerde yaşıyorum arkadaşlar. Gerçekten gurur duyuyorum. Allah'ım bin kere razı olsun burayı bana e, sebep olup aldıranlardan. Sebep olup burada benim yaşamama sebep olandan Allah bin kere razı olsun. Kurban olayım Mevlam'a. Benim de en büyük hayalim buydu. Hayalim gerçek oldu. Hep ben böyle bir yerde yaşamak istiyordum. Hep hayal ediyordum arkadaşlar. Bakın bu arada kıvırcıklarım çıktı. Uf, yoruldum ya. Vallahi yoruldum. Bakın karalahanalarım da çıktı arkadaşlar. Sizlerle ekmiştim. Ne olur kusura bakmayın. Bugün e, gerçekten çok sinirlerim bozuldu. Çok öfkeli konuştum. Beni de affedin. Ama günlerdir çok e, öfkelendirdiler beni. Bakın burada doğa. Bakın pırasalarıma. Kış sebzelerim. Bakın dolabıma ben fasulyelerimi koymuşum. Hem oğlumun e, dolabına hem kendi dolabıma. Yapmışım. Bakın ben böyle toplamışım etmişim. Bak becermişim. Ya sizler de yapın. Orman, orman istiyorsan sizler de yaşayın arkadaşlar. Bakın doğa, doğa kadar güzel bir şey var mı ya? Ben yatırımımı yapmışım ormana.
Allah'ım binlerce şükürler olsun böyle temiz havada yaşadığım için dua ediyorum ya. Kurban olduğum Mevlam herkese de nasip etsin arkadaşlar. Ben fesat biri değilim. Gerçekten fesat biri değilim. Mevlam önce komşuma sonra bana versin ya. Benim burada komşularımla benim bir şeyim yok. Allah bin kere razı olsun. Biz aynı evin içindeyiz gibiyiz. Birbirimize gideriz, yeriz, içeriz. Orman diyorlar ya, şu ormanda şehire yakın. Bakın ana cadde, yoldayım. Otobüs kapımın önünden buradan geçiyor. Otobüsüme biniyorum buradan. Buradan iniyorum. Hemen yukarı taraf deniz. Var mı böyle yazlık gibi yerde yaşamak isteyen ya? Kedi uzanamadığı ciğere mındar dermiş arkadaşlar. O yüzden yani böyle bir yerde yaşamaya fırsatları yok. O yüzden çamur atıyorlar. Yok ormancı, yok öyle, yok böyle. Kurban olsunlar böyle bir ormancıya. Arkadaşlar ne olur kusuruma bakmayın. Çok gerildim. Artık içimi döktüm. Ben gerçekten çok üzgünüm bu konulardan dolayı. Kaç gündür böyle izlemiyorum, izlemiyorum ama dün akşam bana hep sürekli mesajlar geldi telefonuma. Gerçekten artık yoruldum. Çok yoruldum hem de laf, dedikodu beni resmen bunalttı. O yüzden artık konuşmak istedim ya, konuşmak istedim. Lütfen arkadaşlar beni gerçekten seviyorsanız e, beni arayın, sorun. Benimle çıkar için, işte e, dedikodu için lütfen beni aramasınlar, sormasınlar dedikodu yapanlar. E, ben dedikoduya taraf değilim. O yüzden benden uzak dursunlar ya. Gerçekten benden uzak dursunlar arkadaşlar. Ben bu, bu saatten sonra işimi gücümü yapıyorum. Kimse beni e, ilgilendirmiyor. Ben benim kanalımda kimsenin adını da ben geçirmek istemiyorum. Ama beni mecbur bırakıyorlar. Şimdi yanlış da düşüneceksiniz. Diyeceksiniz ki işte dedikodu yapıyorsun. Ben olanı konuşuyorum arkadaşlar. Lütfen rica ediyorum sizlerden benim dedikodumu yapmasınlar. Gerçekten yapmasınlar benim dedikodumu. Bakın benim dünya kadar işim var, gücüm var. Kimseyle uğraşacak zamanım yok. Bana iyilikle gelene ben iyilikle giderim. Bana bir adım gelene bir adım giderim. Artık karar aldım. Ee, yani böyle dengesiz insanlara, birileri bana işte şunu etrafına yaklaştırma dediğinde o kişiyi dinleyeceğim. Dinlemediğim için ben bunlar benim başıma geldi. Ee, beni uyardılar çünkü bazı arkadaşlarım ki işte e, kabul etme, şey yapma diye ben kabul ettim. Çünkü demek ki onlar benden daha iyi biliyorlarmış. Kabul etmemem gerekiyormuş. Ee, o yüzden arkadaşlar bugün de konuştum. Bir daha benim adım lütfen herhangi bir kanalda geçsin istemiyorum. Ben zaten gerekli yerlere ben bildirmişim. Sonucunu bekleyeceğim.
Benimle uğraşmayın. Ee, benim güzel takipçilerim, ne olur benim bu e, konuşmamı yanlış algılamayın. Hakkımı aramak zorundayım. Çünkü beni gerçekten çok yıprattılar. Böyle konuşma fırsatı verdiler bana. Çok yani konuşmayacaktım. Söz hakkı doğduğu için gene konuştum. Kaç gündür yuttum. Ee, bazı canlı yayınlarda falan yuttum yuttum. Artık e, belli bir yere kadar sabrım tükendi. E, bugün de patladım yani. Gerçekten bugün de patladım. Telefonlarda üst üste gelince bugün ben patladım yani. O yüzden ne olur kusuruma bakmayın. Beni takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Lütfen bu süreçte bana destek verirseniz sevinirim. <laughs> Artık yani daha bir şey diyemiyorum. O kadar bir doldum ki. Ne olur kusuruma bakmayın. Sizleri çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Ee, bu konuşmamdan dolayı da beni affedin. Çünkü konuşmam gerekiyordu. Konuştum. Söz vermiştim hani konuyu açmayacağım, konuşmayacağım diye ama damarıma çok basıldığı için konuştum. Ee, neyse arkadaşlar, elim ayağım titriyor sinirden. Sizleri çok öpüyorum. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler diliyorum.